İzmir'in Aliağa Körfezi'nde hurdaya çıkarılan ve söküm için demir bekleyen Panama bayraklı Castor adlı kuru yük gemisi fırtınada su alıp sürüklendi. Bölgeye sevk edilen römorkörlerin yardımıyla gemi Tuzla koyuna çekildi. Bu arada fırtına ilçede de hayatı olumsuz etkiledi. Aliağa ilçesinde gece saatlerinde başlayıp saatteki hızı zaman zaman 100 kilometreye çıkan fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Aliağa gemi söküm tesislerine kısa süre önce getirilen Aliağa Körfezi'ne demirli bekleyen Panama bayraklı Castor adlı kuru yük gemisi fırtınada su alıp çapanın da kurtulmasıyla sürüklendi. Bölgeye sevk edilen römorkörler Tüpraş Limanı yönüne sürüklenen gemiyi durdurup Tuzla koyuna çekti. Fırtına nedeniyle Zeytinli Park'ta bulunan bir zeytin ağacı devrildi. Öte yandan ilçe genelinde sık sık elektriklerin kesildiği belirtilirken yerel radyolar yayın yapamadı.